Portekiz'de yeni sezona hazır hale gelebilmek adına kampa giren Fenerbahçe'de çok sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Öyle ki Mourinho'nun inatla forma şansı vermediği kadife bilek İrfan için flaş ezeli rakip iddiası düşmüşken, yönetim de dünya devinden iki yıldızı birden indirmeye çalıştığı gibi Miha Zajc ve İsmail Yüksek haberleri de geldi. Neler mi oldu? Evet, öncelikle lütfen ama lütfen bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Süper Lig'de transfer dönemine damga vuran Beşiktaş, ezeli rakibi Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci için sürpriz bir hamleye hazırlanıyor. Siyah beyazlı yönetim deneyimli futbolcu için resmi teklif yapma aşamasına gelirken, taraflar arasında başkan düzeyinde bir görüşmenin önümüzdeki hafta gerçekleşebileceği iddia edildi. Bilindiği üzere Kadife Bilek Mourinho'nun planlarında yok. İrfan da Dünya Kupası'nda boy gösterebilmek adına düzenli forma giyebileceği takımda oynamak istiyor. Asensio ve bir başka yıldız kanat oyuncusunun transfer edilmesiyle birlikte milli futbolcunun önümüzdeki sezonda kadroda geri planda kalacağı, yine yedek kulübesine hapsolacağı düşünülüyor. Bu gelişmelerin ardından İrfan Can Kahveci'nin yönetime oynatılmayacaksam gönderin mesajını verdiği ileri sürüldü. Üstüne Beşiktaş'tan da bu transfer için ipuçları geldi. Kahve fincanı detayı gözden kaçmadı. Beşiktaş'ın yeni transferi Orkun Kökçü için yayınladığı tanıtım videosunda "Alacağım bir başka yolcu daha var" ifadesi dikkat çekmişti. Videoda yer alan boş koltuk ve kahve fincanı detayları taraftarlar tarafından İrfan Can Kahveci'ye gönderme olarak yorumlandı. Orkun'un tanıtım filminde Şifo Mehmet'in "Alacağım bir yolcu daha var" sözüyle İrfan Can Kahveci transferine atıfta bulunduğu iddia ediliyor. Fenerbahçe Kulübü camiasıyla, taraftarlarıyla yönetimin İrfan'ı rakibe kaptırarak büyük bir hataya düşmesini istemiyor. Takımın şampiyonluk yolunda İrfan gibi Fenerbahçe'nin ruhunu taşıyan yetenekli futbolcunun gitmesi takımda büyük boşluk oluşturabileceği yönünde, ancak Gedson Fernandes'in sarı lacivertli formayı giymesi bu mantıklı takasın gerçekleştirilmesi halinde bu transferin olabileceği düşüncesindeler ve ver Yusuf Akçiçek'i, al iki dünya yıldızını. Bir takas haberi daha düştü. Öyle ki Paris Saint-Germain'in İspanyol yıldızı Marco Asensio ile her konuda anlaşmaya varan Sarı Lacivertliler, Fransız ekibinden ayrıca gelecek yıl kiralık olarak oynayan Milan Skriniar'ı birlikte alacak. Fenerbahçe ile Paris Saint-Germain arasındaki görüşmelerde iki oyuncunun tek bir pakete dahil edilmesi konusu gündemde yer alıyor. Sarı lacivertliler iki yıldızı da 1-2 gün içerisinde resmen kadrosuna katıp Portekiz kampına yetiştirmek istiyor.
Yönetimin iki oyuncu için Fransızlara toplam 25 milyon euroluk teklifte bulunduğu, oyunculara da yıllık 10'ar milyon avro verebileceği öğrenildi. Ancak tıpkı Archie Brown transferinde olduğu gibi Asensio transferinin seyrini değiştirdiği, İspanya'dan Villarreal'in de talip olduğu Asensio'nun İstanbul ekibini beklemeye aldığı iddia edildi. Ayrıca Sözcü'de yer alan habere göre Paris Saint-Germain'in Sarı lacivertlilerden Asensio ve Skriniar paketine karşılık Yusuf Akçiçek'i istedi. Fransız devinin bu talebi kabul edilirse Sarı lacivertlilerin iki futbolcu için kasasından çıkacak bonservis parası önemli ölçüde azalacak şeklinde. Ayrıca İtalya Serie A ekiplerinden Udinese, İsmail Yüksek'i yakın takipte. İtalyan kulübün Alman teknik direktörü Kosta Runjaic için 26 yaşındaki ön liberoyu kadrosunda görmek istediği ve bu gelişmeler üzerine İsmail için harekete geçildiği öğrenildi. Serie A temsilcisinin ilerleyen günlerde İstanbul yönetimiyle resmi temaslara başlaması ve Sarı lacivertlilere teklifini ileteceği de gelen haberler arasında. Geçtiğimiz sezon İrfan Can gibi fazla forma şansı bulamayan deneyimli futbolcunun ise takımdan ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Fenerbahçe'de yeni sezonda kadroda düşünülmeyen isimlerden biri olan Miha Zajc takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertlilerde teknik heyet kararıyla Portekiz kampına götürülmeyen Zajc, Dinamo Zagreb'e transfer oluyor. Hırvat basını Cermin Jack'ta yer alan habere göre Zajc, Dinamo Zagreb'in şartlarını kabul etti ve Hırvat ekibiyle anlaşma sağladı. Haberde Zajc transferi için Fenerbahçe'nin 31 yaşındaki futbolcuyu serbest bırakmasının beklendiği yazıldı. İstanbul takımının Zajc'ı kamp kadrosuna dahil etmemesinin Sarı lacivertlilerin deneyimli ismi hiç düşünmediği şeklinde yorumlandı. Zajc ile yolların ayrılması durumunda Sloven futbolcunun Dinamo Zagreb'e transferi için hiçbir engel kalmayacağı da yazıldı. Güncel piyasa değeri 1,5 milyon euro olarak gösterilen Miha Zajc'ın Fenerbahçe ile mevcut sözleşmesi gelecek yıl sona eriyor. Bu arada duayen yorumcu Ömer Üründül ise Sabah gazetesinde Fenerbahçe'nin transfer gündemine dair kendisine gelen sorulara çok iyi bir yanıt verdi. Şöyle ki, sürpriz bir şekilde yönetim altyapısından yetiştirdiği kaleci Tarık Çetin'i Rizespor'dan aldı. Livakovic'in durumu hala belirsiz. Neler söylersiniz sorusuna Üründül, ben Livakovic'in kalmasından yanayım. Eğer gidecekse de bir yabancı kaleci şart. Çünkü hedefleri olan büyük takımlar için iyi bir kaleci olmazsa olmazdır. İrfan Can Eğribayat yetenekli, her zaman görev yapabilecek bir oyuncu ama daha henüz birinci sınıf bir kaleci değil.
Peki Fenerbahçe'nin şu ana kadarki transferleri için neler söylersiniz? Yönetim doğru transfer hamleleri yapıyor mu sorusuna ise Üründül. Şu ana kadar yapılan transferler genelde olumlu görünüyor. Günümüz futbol atletizme döndüğünden genç bir santrafor olan Jhon Duran'ın katkı verebileceğini düşünüyorum. Gent'ten Archie Brown'un alınması da doğru bir tercih. Çünkü o da her şeyden önemlisi atletik ve genç. Asensio üzerinde çalışmalar var. İspanyol yıldız iyi bir futbolcu ama son sene pek ortalıkta görünmedi. Bu konuda erken yorum yapmak istemem. Fenerbahçe'nin şu anda en büyük ihtiyacı çok çabuk oynayan, etkili adam eksiltebilen, devamlılığı olan bir kanat forvet. En-Nesyri'nin de kadroda kaldığını düşünürsek kanat forvet transferi Fenerbahçe için çok önemli. Ya Anderson Talisca sakatlandı. Bir ay sahalardan uzak kalacak. Avrupa öncesi bu bir handikap mı sorusuna da Üründül. Talisca Arabistan'a gittikten sonra fizik olarak ciddi düşüş gösteren bir oyuncu. Önemli bir yetenek ama günümüz futbolu öncelikle fizik güç istiyor. Zaten daha çok erken bir zamanda sezon başı adele sakatlığı yaşaması da Talisca'nın bu konuda ne kadar sıkıntı yaşadığının bir göstergesi. Brezilyalı futbolcuyu Fenerbahçe için şu an vazgeçilmez bir futbolcu olarak görmüyorum ifadelerini kullandı. Açıkçası Ömer Üründül kendisine has tecrübesiyle Sarı Lacivertlilerin son durumunu çok güzel özetledi.